Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri olan Han Yap serisine başlayacağız. Yanımda Memoş var. Challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Han Yap serisine aşağıdan yorumları yazın. Herhangi bir tanesini seçeceğim ve o challenge'ı yapacağım arkadaşlar. Slash Han Challenge yazın yorumlara. O zaman şimdi Memoş bize görevleri versin. Hadi bakalım Memoş ver.
Şimdi dükkana bir gir bakayım. Ya, dükkanda.
Dükkanda ne var?
Bu.
Dükkanda ama bayağı bir şey var.
Oraya bir şey varsa. Daha bir şey varsa tamam. Bu bahane var ya. Ee, sen en oynayamadığın karakterle gir, birinci olamazsan o bahaneyi al.
Arkadaşlar benim en oynayamadığım karakter. Ama bilmiyorum ya. Zannedersem bak doğruyu söylemem lazım, değil mi? Yalan söylesem olmuyor.
Hayır.
Poco arkadaş. <coughs> Ay çift hesaplaşma girdim. Neyse neresi olduğunu zaten söylemedim Memoş. Ben de girdim bakalım.
Birinci olacak.
Biraz takımda inşallah oluruz.
Yoksa o şey yapıp birazcık biriktirip yapacaksın inşallah.
Evet. Ceza ne?
Ceza işte o baleyi almak.
Yok ki o kadar güç puanım.
Bundan direkt kasıp alırsın. Tamam o zaman kaybedersen ka kasacaksın onları, sonra da şey yapacaksın.
Ya sus Memoş ya. Arkadaşlar bilmiyorum.
Tam bir daha gibi. Ama tek hesaplaşma gibi abi.
Ya sana ne? Arkadaşlar ben kendi başıma challenge uyacağım. Memoş challenge challenge koymasın abi ya. Zaten kötü.
Kötü değil.
Kötüsün ya, yürü git. Hmm. Arkadaşlar challenge'ımız ne olsun biliyor musunuz? Ne olsun?
Sakın kesinlikle kolay bir challenge vereceksin.
Hmm.
Bir dakika, ay bir dakika giyse bir şey.
Hiçbir şey yapamazsın, çek elini.
Yeter tamam.
Arkadaşlar ben kendime cezayı buldum. Ama inşallah yapabilirim. Dükkanla aman tüm paramı harcayacağım. Eğer Nita'yla birinci olamazsam abi şey yapacağım. Dükkandaki e, işte tüm paramla her şeyi alacağım. Yap. Şu anda olduğum parayla her şeyi alacağım işte. Lan geçtik.
Hmm.
Sıyırdı vallahi, az daha ölüyorduk. <coughs> Şöyle. Abi biliyordum benim bu görevi yapacağımı.
Yapamadı işte.
İki şey alacağım dükkandan.
Yok. Bütün puanı harcayacak.
Tamam, hepsini Frank harcamayacağım için. Ama gidin bula falan harcayayım, başka bir şey yapayım.
Bütün puan bitene kadar abi. Peki tamam.
Yani ne? Nasıl? Nasıl Frank'i de alacağım? Oo. Abi hayatımın en çok güç puanı aldığım video sanırım bu.
Aa hala bitmedi taş. Hala bitmedi.
Başka bir şey yapamam Memoş, hemen ağlama. Bebeklik yapma.
Aa.
Arkadaşlar bir sonraki challenge'ımızı Memoş söylesin. Hadi söyle.
Ee, sen bir maç at. Ben düşüneceğim.
Arkadaşlar Nita ile üç adam öldüremezsem,
Hayır.
Nita ile üç adam öldüremezsem full kutu biriktireceğim.
Beş adam öldüremezsen.
Oo, gel babam gel. Lan üç üç.
Beş.
üç.
Beş.
Tamam dört.
Tam dört.
Arkadaşlar dört alalım da ne bileyim yani şimdi. Zor. Öldürmeyin birbirinizi abi.
Bir adam öldürdü şu anda koltuğu. Üç adam öldürmen.
Lan üç adam var ya. üç üç kişiyi nasıl öldürüyorum oğlum ben? Bak inşallah ölmezsiniz. İnşallah şimdi herkes ölmez yanlıştım.
Abi o emziği kesmen gerekiyor. Üç kişi kesersen tamamlanıyor.
İnşallah görevi kaybetmem. Abi yok, ben seninle uğraşamam. üç kişi kesmek lazım.
Abi üç kişi nasıl becereceğim ben kesmeyi ya?
Herkesi kesmen gerekiyor abi.
Abo hiç kimse birbirini öldürmesin sakın. Sakın öldürmeyin birbirinizi. Sakın. Sakın öldürmeyin ananı. Allah belanı versin.
Aynen.
Ben öldüm. E cezamız neydi?
Kutu beklemek.
Evet o zaman mega kutuya kadar kutu biriktireceğiz. Değil mi? O mega kutuya kadar da ne bileyim ya. Abi çok zor. <coughs> Arkadaşlar bugün iki video atmayacağım.
Ya abi atma ya.
Bir sonraki challenge'ımız da şöyle bir şey olsun. Ne kadar yük toplarsan o kadar şey ol.
Bir dakika.
Siz getirin adını. Mesela iki yük olursam ikinci falan olayım hani. Anladınız mı? O mantıklı. Dur o yükü ben alayım. Ha, teşekkür ederim. Öl. Öl şimdi. Ya öl.
Abi
Öldü. Üçüncü olmak için şunu almam lazım. Evet. Şu anda üçüncü olmam lazım. Yoksa görevi kaybederim. Sekizinci olamam abi.
görevi kaybedersen ne olacak? O kutuların hepsini açacağım mega kutu. Ne kadar.
Arkadaşlar o zaman elli kupa düşeceğiz.
O zaman o elli kupa düş o zaman. Kaybedersen challenge elli kupa düş.
Çok. elli çok, bir de ana hesabımdayım, yapma.
Bu arada ne? Challenge bu da.
Ben koydum, ben ayımı koydum. Allah cezanı versin.
Altıncı oldu arkadaşlar. Şu anda
Ben bunu saymam. Memoş konuştu, bana ne?
tamam.
Ben bunu saymam. Konuşturmayacağım beni.
Tamam.
Arkadaşlar. Allah cezanı hoş. Allah cezanı versin. Daha on bin altı yüz kupayım abi ya. Oo, bu ne? Gün geçtikçe artıyor herkes.
En sondasın abi.
Ben en sonda bile yokum. Arkadaşlar en sonda bile yokum. Olamaz. En sonuncu adam. Kerem'e bir bakalım o zaman, ne dersiniz? Koronavirüs koymuş kulübünün adını. Vay, otuz iki karakteri var.
Oha.
Başka neye bakabiliriz? Bunun klanı koronavirüs.
Oo. Bir dakika. Tamam buldum abi. Buldum challenge'ı.
Evet.
Şey, e, Rico'yla birinci olamazsan burada Mortis bug'ını yapacaksın. Tamam mı?
<coughs> Tamam.
Birinci olman gerekiyor.
Birinci olma yani. Çok da basit değil arkadaş. Arkadaşlar bu arada ben tabletten oynuyorum, bilgisayardan değil. Evet şimdi.
Telefondan da oynamıyor.
Abo sakın gelme, dur dur dur.
Sen onu öldürürsün abi. Uzaktan uzaktan.
Değmiyor ki. Adamın canı havada uçuyor. Hadi alama onu. Dur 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 dur.
Oo.
Aldım ben onu, tamam. dört iki yüz. Abo Nita'nın dayısı geliyor. Bir de Nita'nın kendisi geliyor, güzel. Birazcık ulti kassam bana yeter. Ulti alamayacağım ağla. Abo şurada bir tane şey var. Bibi var. Pek Bibi'ye bulaşmak istemem ama olsun. Evet vurdum şöyle. Arkadaş olalım.
Abi o seni keser söyleyeyim.
Abo şuradaymış Bibi. O gördü ama. Tamam git al onu. Ben seni keserim ki her türlü bana gelsin. Keseceksin ben biliyorum abi.
Bu açı bakın yapacak.
Ben biliyorum, arkadaş olmamam lazımdı. Abi Mortis bakını yapayım hemen. Çünkü videoyu kapatacağım. Bitireceğim. Ee yapamasam ne olacak?
Yapamazsam video bitecek.
Arkadaşlar ben yapıp geldikten yapayım. Ondan sonra mı geleyim?
Yok ya. Arkadaşlar da görsün.
Atayım mı buradan?
Hayır hayır birazcık yana git. Ya ben sana niye yardım ediyorum ki? Sen kendin yapacaksın. Olmadı.
Olmuyor işte, ben yapamıyorum arkadaş.
Ya tamam git.
Böyle yapıyordun sonra giriyordun değil mi?
Ay bir tane de sabahla arkadaşlar göstereyim nasıl yapıldı. Bir de sana göstereyim. Bak. Bak geliyorsun. <coughs> Tamam mı? Böyle yapıyorsun. Böyle hani şu uzadığı yer var ya. Hemencik böyle yana çekersen kısalırsa oluyor. Bak oldu şu anda. Tamam. Olmadı.
Ya olmuyor işte, ver.
Senin tablette oluyor.
Evet arkadaşlar, video birazcık uzadı. Olsun. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Ben de Nita'yı yirmi yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.